Selam millet. Bugün bu Creeper buraya bir tane kat yapacak. Evet, bir sürü mob böyle katlar yapacak. Burayı apartman haline getireceğiz. Hayvan apartmanı olacak. Doğru mu Creeper? Evet, doğru. Hadi bakalım inşa et. Ben de seyredeceğim seni.
Evet bakın ben Creeper, şimdi ben buraya inşa edeceğim ilk katı. on tane katı inşa edecekler bütün hayvanlar. Ben de ilk, ilk olarak yeşil katımı inşa edeyim. Bakın şurada Creeper kafam var. Bunu kullanacağım dekorasyon için. O yüzden bunu buraya koyacağım. Zemini bu olacak, beyaz olacak. Şimdi bir kere yeşil gerekiyor bize. Bunu kullanacağım. Bir de bunu kullanacağım. Belki suratımı yaparım. Hatta belki onu cam olarak kullanırım ya. Siyah bir cam kullanacağım. Hı. Hadi bakalım. Yapalım ilk katımızı. Şu an beni kameradan seyrediyordur. Zemini bu olacak tabii ki de. Ben Creeper. Evet bakın zeminini inşa ediyorum şu an. Hızlıca inşa edelim şunu ya. Hemen barut gücümle of puf. Puf. Ve buraya puf yapıyoruz. Şimdi kapayalım. Diğer moblar inşa etsin. Belki tepemize zombi falan inşa eder. O yüzden onun için özel kirişler yapacağım. Ay patlayacak gibi hissediyorum. Ya patlamadım, patlamadım. Hayır hayır çok pis hissediyorum şu an patlamayı. Gözlerim. Gözlerimi taktım. Gözler uçtu arabama ya. Apartman yapacağım. Şöyle güzel oldu mu? Güzel oldu bence. Evet gelin bu iki Creeper dairesini de inşa edelim. Birinci Creeper dairesi ve ikinci Creeper dairesi. Bu da diğer Creeper arkadaşlarım için olacak.
Ve onların sembolünü yapayım mı? Yok. Onu camlara yapacağız tabii ki de. Nerede benim kafam? Heh. Kafayı koyalım bari. Hı. Tabii ki de bu her zaman olması lazım. Evet, bakıyorum. Nerede? Şuraya inşa edeceğim kafamı. Sonra evet, şimdi buraya bir tane böyle. Evet, bu Creeper'ın ağzı olacak. Şimdi buraya Creeper gözleri yapacağız. Nerede Creeper gözleri? Hemen yapacağım. Olmadı. Buraya bir tane daha Creeper gözü yapacağım. Ya da buraya bir tane de barut yapayım. Bu barut işareti. Evet, bu Creeper'ın suratı. Zaten suratını yapacağız. Bunları direkt kopyalayacağız. Buraya da bir tane yapacağız. Bu daire biraz daha büyük. O daire daha küçüktü. Buraya ağzımızı yapacağız. Ve barut işaretimiz. Bakayım. Heh. Yok yok, şöyle. Ama bu sefer Hı.
Peki buraya C işareti yapsam olur mu? Ya da yok, olmaz. Zaten rengimiz ben anlaşılıyor. Oo, güzel oluyor. Üst katın zeminini hazırlayayım. Evet, şimdi burayı dekore, dekore edelim. Buraya dokuz tane creeper suratı koyacağız. Şimdi birazcık T N T lazım tabii ki de. T N T'ler böyle olması gerek. Evet, T N T'den bir çerçevemiz olması lazım böyle. Şimdi gelin eşyalarımızı koyalım. Nerede? Bir de buraya barut işareti yapacağım. Barut camını da bu. Yok. Bu da barut camımız olacak. Simya standı. Barut işareti. Buraya da yatak. Ve şimdi kapı. Evet. Bakalım CanCraft bunu görünce ne yapacak?
Evet, geliyoruz. Neredeydi evimiz? Bakalım. Oo, çok güzel olmuş. Oo, bak işaretlerini de yapmış. Bakalım. Binanın içine bakalım.
O T N T kaplama eklemiş. Bu barut işareti. Yatağı ve depolama. Bakın burada da anıtlarını falan koymuş. Bu da aynı. Güzel. Yorumlara W Creeper yazın. Creeper'ımı Creeper'ı mutlu edelim. Burada patlamış galiba. W Creeper yazmayı unutmayın. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın.